Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu dersimde de sizlere nesnelerde for in döngüsünün kullanımından bahsetmek istiyorum. Şöyle yazalım. For in Döngüsü kullanımı dersek yeterli olur. Zaten for in döngüsünü arkadaşlar yabancı değilsiniz. Bunu daha önce de görmüştünüz. Dizilerde olması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar döngü ne işe yarıyordu? İlk anlattığımda şöyle bahsetmiştim. Bir elimizde bir sayı var. Sayı sınırı var diyelim. Mesela 100'e kadar. Diyoruz ki 100'e kadar ekrana işte Udemy yaz ya da JavaScript yaz. 100 tane JavaScript yaz. Biz bunları tek tek böyle sırayla Udemy, Udemy, Udemy ya da JavaScript, JavaScript diye 100 kere yazar mıyız? Yani bunun için uğraşılır mı, bu kadar değer mi diye kendimize sormuştuk ve hayır yanıtını vermiştik tabii mantıklı olarak. Peki döngümüz ne yapıyordu bize? Döngümüz verdiğimiz koşulu sağlayana kadar, yani o koşul içerisinde bunu işlemi tekrar ettiriyordu. Sürekli tekrar ettiriyordu. Verdiğimiz parametrelere göre, koşul ve bilgiye göre döngümüz bunu sağlıyordu. For in döngüsünde arkadaşlar nesnelerde şöyle kullanıyoruz. Gerçekten çok kolay bir kullanım şekli var. Şimdi ben buraya bir tane nesne oluşturmam gerekiyor. Çünkü bu for in döngüsünü nesnede işleyeceğiz. Diyorum ki var eğitmen. Şimdi eğitmen adında bir tane nesnem olsun. Şimdi eğitmenin nesi olur arkadaşlar? Bir ismi olur. Öyle değil mi? İsim. Serhat. Ne olur? Soy ismi olur. Soy isim. Daha sonra yaşı olsun. Bunu biraz uzun yapacağım ki döngümüzün içinde çalıştıracağım için öyle kısa olmasın. Yaş 28 diyelim. Geliyorum arkadaşlar. Başka ne olsun? Doğum tarihi olabilir. Yaşı yazdık gerçi ama tarihi diyelim. Doğum tarihi 992. Başka ne olabilir? Meslek. Tabii ki meslek önemli. Bilgisayar mühendisi diyelim. Başka ne yazabilirim? Şehir yazarım. Şehir adında özelliğimiz olsun. Buna da Sakarya diyelim. Tamam, harika. Şimdi arkadaşlarım ben eğitmen adında bir nesne oluşturdum ve gerekli eğitmenin özelliklerini de içerisine yazdım. İşte isim, soyisim, yaş, şehir, meslek, doğum tarihi. Bunları da bu içinde özellik olarak belirttim. Şimdi ben bunların hepsine ulaşmak istiyorum. Hepsini ekranda görmek istiyorum. Yani bunlardan, yani sadece eğitmen diye düşünmeyin. Mesela Çok özelliği olan bir maddeden bahsedebiliriz. Yani binlerce özelliği olan, binlerce özelliğe sahip olan bir madde de olabilir bu. Yani burada yazdık biz 6 tane özellik yazdık ama yüzlerce binlerce özelliği olan şeyler de yok değil mi? Var tabii ki. O yüzden bunları tek tek görmek için de böyle tek tek eğitmen nokta şöyle eğitmen nokta isim, eğitmen nokta soy isim diye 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 yazdıramayız yani. Bu da çok mantıksız ve çok aşırı zaman kaybı. Ayrı bir külfet getiriyor insanlara. Ki yazılımcılar öyle insanlar değildir. Yazılımcılar gayet üşengeç insanlardır yani. Üşengeç değilse zaten gerçekten bir yazılımcı olmamıştır. Yani bu Bill Gates'in bile lafı var yani. En tembellerini seçiyorum diyor. Şimdi bu gevezelikten sonra konumuza dönelim. Şimdi ben bunları ekrana yazdıracağım. Peki nasıl yazdıracağım? For diyorum arkadaşlar. Şimdi burada bir değişken tanımlıyorum. Değişkenim ne olsun? Değişkenimin adı sırala. Ya bu herhangi bir şey olabilir. Sırala diyelim arkadaşlar. Ben sırala adında bir değişken seçtim. Diyorum ki in eğitmen. Yani buradan anlayacağımız ne? Ya sen sırala değişkenisin ve eğitmen nesnesinin içerisinde gez. Gezdiğinde de o değeri her gezişte sırayla o değeri kendine al diyorum. Yani bunu dediğimi düşünüyorum. Bakalım şimdi gerçekten öyle mi? Geldim. Şimdi geldim girdim tabii döngümün içerisine. Ne yapacağım arkadaşlar? Ekranda göstereceğim bunu tabii ki. Diyorum ki document nokta write diyorum. Ekranda görünmesi için. Neyi yazdıracağım arkadaşlar? Tabii ki ait olduğum nesnenin hemen yazalım. Eğitmen diyorum ve köşeli parantezimi açıyorum. Bu sırala gezeceği için sırala diyorum buraya da. Tamam, çok iyi. Bunu da dedim. Tabii ama şöyle bir şey var. Şimdi şöyle anlatayım onu da. Şöyle kapatalım. Şimdi her gezişinde mesela ilk gezdi 1 yani 0. Serhat yazdı. Sonra Bilal 28 92 yazdı. Her gezişinde yazıyor fakat alt satıra geçmiyor. Hepsini yan yana ve birleşik yazar böyle yazarsam. O yüzden şuraya da birleştirme operatörüm olan artıyı kullanarak şöyle bir BR bağlıyorum. BR neydi? Bir diğer yazılacak olanı alt satıra yazmasıydı. Öyle değil mi? Artık hepsini şimdi bana dizili alt alta dizili olarak vermesi gerekiyor. Ya beklentim bu yönde. Tamam, kodumu bir gözden geçirdim. Sorun yok gibi görünüyor. Bakalım şimdi ders 109 açalım. Geldim. Ders 109 dedim arkadaşlar. Kodumu da yanıma istiyorum.
Geldim. Serhat, Serhat. İlk tanımladığım özellik Serhat'tı, isim. Sonra Bilal 28, 1992, bilgisayar mühendisi Sakarya, bilgisayar mühendisi Sakarya. Bunun gibi binlerce özellik olabilir. Binlercesini tek tek yazmaktansa, binlercesini tek tek erişmektense bu şekilde for in döngümü kullanarak hepsini ekrana yazdırabiliyorum arkadaşlar. Tabii şimdi tek tek dediğimde nasıl oluyordu onu da göstereyim. Onu da göstermiş olayım şimdi kaçıran arkadaşlar için. Nasıl erişiyorduk arkadaşlar biz nesnenin içerisindeki özelliğe? Şöyle yapıyorduk. Nesnemizin adı eğitmen nokta dediğim an onun içerisindeki sahip olduğu zaten şurada bakın şunlar çok farklı. Şunlar özellikler, property. Bu özellikler zaten buraya geliyordu. Tamam. Eğitmen nokta mesleğe erişmek istersem şöyle yapıyordum. Mesleği seçiyordum arkadaşlar ve ona erişmiş oluyordum. Öyle değil mi? Tabi bunu document.write içinde yazdırmanız gerekiyor. Yani sadece böyle çağırmış olursunuz ama da ekranda görünmez. Ekranda görünsün diye document.write yapmamız gerekirdi. O şekilde erişiyorduk. Öyle değil mi? Nasıldı? Nesnenin adı nokta özelliğin adı. Öyle değil mi? Öyle çağırıyorduk. Fakat binlerce özellik olduğunu düşündük ve dedik ki bunlara tek tek erişemeyiz biz. O yüzden for in döngüsünü kullanarak bütün özellikleri ekrana bastırdık. Ve karşımıza da böyle güzel bir döngü sonucu çıkmış yazılar geldi. Arkadaşlar for in döngüsü de böyle. Zaten ona hiç yabancı değilsiniz. Yani çok çok kod yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Çok kod yazmanız lazım. Bu bir alışkanlık. Yani alışkanlık haline geldiği zaman gerçekten çok verimli olacak kursumuz. Ve siz daha da ilerleteceksiniz. Ben şu an metotları, yani giriş seviyesini ya da çok daha basit şeylerden başlayarak gösteriyorum. Bunu siz bir kompozisyon haline getireceksiniz. Bunu siz harmanlayacaksınız. Biz zaten eğitimimizin sonuna doğru birkaç tane proje yapacağız. Bayağı güzel projeler hazırlayacağız. Onları da yapacağız. Ama ben şimdi bunları size veriyorum. Siz bu öğrendiklerinizi tek tek değil de bir diğeriyle kaynaştırarak yaparsanız, yani sadece nesneyi gördüğünüz için nesneyi kullanmayın da ya da for in döngüsünü nesnenin içinde kullanmayın da bir fonksiyon da katın bu kodun içine. Ya da diziyi de kullanın bu kodun içinde. Diziden gelen dizinin oluşturduğunuz döngüsünü katın kodun içine. Ve yani bunu böyle yaparak ilerleteceksiniz. İnşallah hayırlı olur arkadaşlar herkes için. İyi çalışmalar dilerim. Kolay gelsin.